Bak şimdi ey kamışı o gidecek ya. Bak bırak gidiyor. Oo, şimdi durduğu zaman bak kaldırıp sar, indir, tamam mı? Bak kaldırıp sar, tamam mı? İndirirken. Zorlamadan. Balığın kafa darbesine göre hareket et, tamam mı?
Balığı koparma. Sırtı yapacak orada o.
Bu da iyi bir şeye benziyor abi.
Evet.
Ha. Abi durmuyor ki bu. Gidiyor habire. Oo, bu iyi bir şeye benziyor hacı. Ha, çıktı orada. Parladı. Çek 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 bakalım hadi.
Fazla zorlama.
Çok asılma, iğneleri açarsın, tamam mı?
Koparma.
Çok asılmadan. Evet evet evet. Bak durduğu zaman kaldır. Anladın mı? Kaldır, indirirken sar hemen.
Oo. Hı. Ha, siyah.
Görebildin mi abi?
Aha şurada.
Tamam. Çek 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 çek. Yavaş yavaş iğneyi açmadan. Oo, güzel çocuk bu da. 3 kilo kadar var abi.
Bak.
Şimdi şey yapacaksın. Balığın kafasını suyun dışına çıkar, tamam mı? Son hamleden su üstü yapınca buraya gelecek. Şeyden tutma. Oradan tutma sakın.
Ya maşallah.
Tamam, kaldır. Kaldır şimdi.
Gidiyor bu ya.
Getir, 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 getir. Bu tarafa. Çok güzel, harika balık. Güzelliğe bak. Şimdi çok şey yapma. Sıfır noktasına sarma, tamam. Bundan daha fazla sarmayacaksın, tamam mı? Balığı suyun üzerine çıkarmaya bak şimdi. Tamam. Evet. Kafayı sudan kes. Kafayı sudan kes, getir. Aynen böyle. Evet, porsiyonluk geldi. <laughs> Tepside sundun abi balığı. <laughs> Evet, harika balık. Evet, en az 3 kilo abi. Çok güzel. Tebrik ediyorum. Torik Killer.
Eyvallah.
<laughs> Çek bakayım. <laughs>